Bize merhaba arkadaşlar. Ben Elif. Ben Alya. Evet arkadaşlar, bugün mantar arıyorduk. Sonra biz de dedik ki babama kışkırtma yapalım. Şimdi annem bizi saklayacak. Sonra annem diyecek ki Elif'le Alya nerede, kayboldular herhalde diyecek.
Evet arkadaşlar, şimdi Emine kışkırtma çekeceğiz. Elif'le Alya kayboldu kışkırtması. Şu an o mantar arıyor. Gördüğünüz gibi çok uzakta. Orada bakın. Orada şimdi mantar arıyor. Biz de kızlarla mantar arıyormuşuz gibi ondan uzaklaştık. Biraz ormanın içine doğru ilerleyelim. Hadi kızlar.
Arkadaşlar aşağı inelim.
Evet.
Hayvan olabilir.
Hayvanlar da olabilir. Evet arkadaşlar.
Zaten burası hayvan.
Ormanın içindeyiz.
Kesin babam bizden çok kötü bir intikam alacak. Evet. Acaba ne yapacak?
Hadi ilerleyelim biraz daha aşağıya.
Bu orman çok ıssız bir yer. Böyle bakar mısınız yani nasıl deşmişler ya.
Hadi biraz daha aşağı inelim.
Domuz gelecek diye çok korkuyorum. Şu an yavrularını emziriyor.
Emin hala mantar arıyor arkadaşlar. Biz ondan bayağı bir uzaklaştık.
Çok.
Arkadaşlar Alya şu an korkmaya başladı. Siz istemiştiniz kışkırtma çekmeyi.
Anne buraya girelim.
Saklanacaksınız, şu ağaçların arkasına saklanalım, gelin.
Ya domuz gelirse?
Gelmez.
Gelir.
Gelebilir, bilmiyorum, gelin.
Anne çok korkuyorum.
Ormanda kışkırtma çekmek biraz korkunç oldu sanırım.
Ben birazcık yakın yere geleceğim. Arkadaşlar sizin için kışkırtma çekiyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Elif bence burada sizi asla babam bulamaz. Kaybol.
Anne, anne.
Efendim Alyacığım.
Çok korkuyorum.
<laughs> Korkuyorsan o zaman bu videoya başlamayacaktık.
Anne. Anne gidelim.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız?
Anne.
Yılan yuvası.
Evet arkadaşlar biz burada duracağız. Anne sen git bizim babama kaybolduğumuzu söyle.
Tamam kızlar, ben şimdi gidiyorum. Emine diyeceğim ki kızlar kayboldu, yoklar. Siz burada bekleyin, saklanın, tamam mı?
Tamam. Çok korkuyorum.
Ben gidiyorum kızlar. Dikkatli olun, tamam mı?
Tamam, tamam.
Bir şey olursa bağırın.
Tamam.
Arkadaşlar ben şimdi gidiyorum. Emin!
Efendim?
Kızlar yok, kızlar yok, kızlar yok.
Nasıl yok?
Bilmiyorum, mantar arıyorduk, kayboldular sanırım.
Ne diyorsun ya?
Bilmiyorum, gel hemen arayalım.
Kayboldular ya.
Bilmiyorum işte.
Saklanmışlardır, oyun yapıyorlar.
Çok seslendim ama bulamadım.
Nasıl ya? Nerede kaybol? Nereye şey yaptı?
Bilmiyorum ki Emin, her yer birbirine benziyor. İşte bilmiyorum. Ormanın içi her yer birbirine çok benziyor.
Alya!
Kızlar!
Alya!
Arkadaşlar çok korktu şu an.
Ya orman çok büyük. Nereye gittiniz? Ne yaptınız? Nereden baktınız?
Acaba bu taraf... Sanki bu tarafta Emin. Arkadaşlar kızlara doğru gidiyor. Bu tarafa çevirdim kamerayı.
Elif! Alya!
Arkadaşlar Emin çok korktu. Emin orası değildi. O kadar yukarı çıkmamıştık sanırım. Sanırım aşağıya doğruydu.
Elif!
Arkadaşlar yazık ya. Şu an çok üzüldüm. Elif! Alya neredesiniz kızlar?
Alya!
Kızlara doğru yaklaştı ama kızlar bu taraftaydı arkadaşlar. Kızlar da şu an korkmuş olmalı arkadaşlar. Emin orası değildi. Çok aşağı indin.
Elif! Burada tel örgüler var. Buradan geçmişler midir? Geçtiniz mi? Bak tel örgüler var.
Hayır, tel örgülerden geçmedik Emin. O taraf değildi sanırım. Bu tarafa doğruydu sanırım.
Elif!
Çok uzaklara mı gittiler?
Alya! Elif! Elif! Alya! Ya niye dikkat etmedin sen? Çocukları yalnız bırakıyorsun ya.
Ya yanımdalardı, uzaklaşmışlar. Ben de mantara daldım.
Koca orman ya. Ya çocuğun elinden tutacaksın, yakından ayırmayacaksın ya. Elif!
Evet haklısın Emin ama uzaklaşmışlar benden. Hiç dikkatimi çekmedi.
Alya!
Çok yoruldum arkadaşlar.
Neredesiniz? Elif!
Emin o taraf değildi ya. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Elif!
Bu tarafa doğru gidelim. Gel.
Alya!
Emin kızları nasıl bulacağız? Yoklar. Emin nerede bu kızlar?
Elif! Alya! Neredesiniz?
Emin sanki şuradan bir ses mi geldi?
Nereden?
Şu aşağıya doğru.
Bu taraftan mı geldi ses?
Evet.
Elif! Alya!
Sesi dinle, bir dakika bağırma.
Elif!
Alya!
Arkadaşlar yazık.
Ya kızım ne yapıyorsunuz siz ya?
Allah.
Sabahtan beri sizi arıyorum ya. Komik değil ama ha.
Evet Emin, sana kışkırtma çektiler.
Sen de mi biliyordun arkadaş ya? Ter içinde kaldım ya.
Evet.
Hayret bir şeysiniz ha.
Böyle kışkırtma mı olur değil mi?
Korktum ya.
Kötü bir kışkırtma oldu.
Ormanda. Of yoruldum ya. Ödüm patladı vallahi ya.
Çok korktu kızlar babanız. Böyle.
Ya kızım ben korktum ormanda kayboldunuz diye. Niye böyle şakalar yapıyorsunuz siz ya?
Daha yapmayın.
Ya iyi de böyle şakalar yapılır mı?
Bence güzel bir kışkırtma oldu. Çok gerçekçiydi.
Evet.
Çok da güzeldi.
Ben bu da yapmak istiyorum.
Ama tabii ki de ormanda arkadaşlar siz çok uzaklara gitmeyin.
Ya ben burada ödüm patlıyor diyorum.
Kaybolabilirsiniz.
Sen diyorsun ki kışkırtma diyorsun, bilmem ne diyorsun. Vallahi var ya. Hayret bir şeysiniz ya.
Hadi vedalaşalım.
Siz vedalaşın. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben çok sinirlendim yani.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.